Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım bebeğim?
Şöyle bakınalım ne var yok bizim.
Evet ya, o güzel dükkanlara gidelim ya. Bizim pazarlar var ya, öyle pazarlarına gittik. Çok tatlı o Hintliler.
İşte bu ay dar sokaklardan gidiyoruz. Dur.
Ay ne kadar dar değil mi Safiye?
Aa bak şuraya bak, adam yatıyor orada.
Aa. Yok orası ne? Aa, evet. Aa.
Ev gibi ayol.
Aa. Adam uyuyor. Ay, o nasıl bir şey?
Yatıyorlar. Bir yerlere girdik ettik. İnsanların yaşadığı yerleri gördük. İşte diyorum ya, görmediğimiz şeyleri gördük beraber. Bizim Türkiye'de nereye benzettim burayı?
Alaçatı desem değil.
Ne Alaçatı'sı? Hadi Mardin şeylerine mi falan ne Mardin ama Mardin'imiz bizim çok güzel hayatım.
Mardin ha evet. Değil mi?
Ha, aa. Vay. Hayır bu aman sen istemem, şu Faik Bey geldi de sizin tıraş yapmaya. Mahvettiniz adamımı böyle, kolunu kanadını hatır hutur. Ay, aman kardeşim yavaş, ciğerini miğerini bir şey yap, dalağına ciğerine dikkat edin ayol. Aa, adama bir şey oldu. Banu sakın soluna bakma, ineğe elleme.
Canım. Oh elleme vallahi boynuzlar bizi.
Sakın sakın şey kış da deme sakın ha.
Neydi ya? Oh my God.
Sakın cezası var.
Allah'ım Allah'ım.
Sakın ha. Höt deme sakın.
Sen üstüne falan düşme de ineğin.
Ha.
<laughs> O zaman tamamen seni götürürler bebeğim. Ne yaparım Safiye'si sonra ben.
Ha. O düş. Sebze meyve pazarı mı ha?
Ay dikkat et.
Anam. Budur.
Dikkat et, çarpacaktı sana. Et.
Anam. Budur.
Dikkat et, çarpacaktı sana. Aa zencefil var, alalım ya.
Aha, ne o? Ha zencefil alalım doğru.
Zencefil alalım.
Okey okey yes. E, evet yarım kilo. Yarım kilo neydi adı ne?
Ee, yarım kilo. Hay Allah.
Bunun adı ne? Hıyarın adı ne? Hıyar, salata.
Ay, ay Safiye, hıyarın adı nedir?
Ay bu kadının işi gücü gülmek, başka bir şey değil. Bol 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 bol.
Ama bu hıyarın adı...
Sen söyle.
Her şeyde benim üstüme atıyor. Ya Banu sen bilmiyorsun, sen yapmıyorsun. Her türlü İngilizceyi, her türlü olayı, her şeyi de hafifletiyorum hayatını soruyor. Ondan sonra üç dört kelime öğrendikten sonra ben de biliyorum dedi. Ay çok komik, çok komik, çok komik, çok komik.
Sen gel yavrum gel.
Ay çok tatlısın.
Al al yavrucuğum al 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 al.
Gel.
Al canım benim.
Ay çok tatlısın ya.
Al ben seni yiyeyim.
Ay çok tatlısın.
Ay güzelim.
Ay bembeyazsın.
Ha. Ay evet çok güzel.
Oo.
Al gel.
Ay Allah'ım.
Gel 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 gel. Orada inekler. Zaten inekler burada ne kış diyebiliyorsun, ne e, azarlayabiliyorsun, ne zaten hayvanlara böyle bir şey zaten yapamazsın. Hmm, artık oradan bir şey aldık yine.
Ot verdik. Gel al, gel al, gel al, gel al. Gel al, gel al. Canımın içi.
Ah ah kıyamam ben sana, kıyamam.
Ay.
İnekleri besledik. Çok tatlıydılar. Of, hele bir tane beyaz vardı. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Ha. Ha, okay. Yes.
Ya, okey.
Ha, take, thank you very much.
Hadi.
O zaman yesin onu. Ha. Afiyet olsun. O bisikletin adı neydi ya bindiğimiz?
Neydi hatırla.
Tuk tuk.
Tuk tuk değil bebeğim.
Aa. Benimkisi hangisiydi? Ay bir düşeceğiz herhalde. Anam. Yollar fena. Aa.
Kafamızı şişirdiniz ya. Ya Safiyeciğim bu kornelerin sesi.
Aa! Yeter.
Aa!
Aa!
Yeter.
Nereye düştük biz böyle? Aa! Aa! İnekler burada insan gibi rahat rahat dolaşıyorlar. Bak onlar Hindistan cevizi ya Banu.
Öyle ha, evet.
Gördün mü? Sever misin Hindistan cevizini?
Çok severim, çok.
Ah iyi o zaman.
Ya bayılırım.
Hadi gelelim biraz daha böyle biraz dolaşalım, inelim.
İnelim mi bebeğim?
Hadi gidelim.
Gidelim.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Gidiyorum. Thank you very much.
Ciao.
Bye.
Ciao Bella.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Afiyet. Afiyet olsun efendim. Gecenin
Yorgun musunuz biraz fi şeyinden, macerasından sonra?
E yani o tabii ki.
E, binebilir miyim ben?
Tabii binersin. Önce bakalım ne olur ne olmaz.
Ya.
Atarsa önce seni atsın. Sen kötü anladın aslında. Yanlış anladın benim o kelimemi ama öyle ben tabii canım espri yaptık.
Öyle mi?
Hemen alındı.
E, yani bir an tabii. Hani evrene ne gönderirsen oluyor diyorlar ya, o yüzden biraz çekindim tabii.
Hangi lafınızdan bahsediyorsunuz?
Ya dedim ya önce sen bin dedim ondan sonra.
Ondan sonra sen bir düş de dedi. Bülent Hanımcığım duydunuz mu?
Atarsa fil önce seni atsın dedi. Ne kötü ruhlu.
Düşersen önce sen <laughs> düş demek Allah. Allah korusun. Allah korusun.
Allah korusun hepimizi.
Öyle bir şey tabii canım.
Hepimizi. Ama çok heyecanlıydı, çok keyifliydi. Yalnız Burcu biliyor musun? Ben böyle inmek istemedim bir anda. Böyle hani böyle gitmek, gitmek, gitmek artık düşün nereye.
Bütün Hindistan'ı gezerdiniz siz onun üstünde.
Gezerdim evet kesinlikle.
Evet, seni böyle radarla takip ettik hayatım.
Öyle mi?
Konuştun konuştun. Divamda böyle bir baktı sana şöyle edalı edalı. Dedi ki
Oo tatlım, çok tatlısın.
kaçırdı kafayı.
E, ama, e, anlaştılar. Fil lisanından anlıyor dedi. Arkadaşı <laughs> galiba dedi.
Ay işte o da işte ben demek istemedim.
Ona ama hatırlatmadı.
<laughs>
Onun için
Dünyadaki bütün filler arkadaşım olabilir Bülent Hanımcığım.
evet yavrum. Fakat en e, şey hayvandır, hırçın.
Öyleymiş. Burcu bana bugün anlattı.
Tabiat,
İyi ki de o an söylemedi. Çünkü ben daha evvel izlediğimde böyle birisi e, yatmıştı onun üzerinde böyle ezmeden dans ediyordu.
Danslar, evet.
Ben öyle zannediyordum. Meğerse kızdırdığınız zaman tabii.
tabiattaki ama tabii şirin, şirindir. Uğur yerine hani koyarız falandır filandır ama
Doğru, doğru, doğru.
Siz biliyor musunuz onun hikayesini, filin ne olduğunu?
ben bilmiyorum.
Ama anlatıyordunuz şimdi.
Hayır yani e, normal e, e, hırçın
Hırçın bir hayvandır dedi.
Ha ha onu dedim.
hayvan olduğunu sokaktaki karıncalar bile bilir. Yani hepsini o, o ayağıyla bastığı vakit ezer.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.